Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki genel kurul maddesi ön planda. Onun yanında Mourinho ile ilgili belirsizlik ön planda ve transferle ilgili gelişmeler de bir anlamda devam ediyor. Çünkü kulüplerde devamlılık esas, o açıdan bakılıyor ama size ben bütün bu detayları anlatacağım. Yani genel kurulun nasıl oluşabileceği konusunda da kısa bir bilgi aktaracağım. Fenerbahçe Eyüpspor'la karşılaşacak 36. haftada saat 19'da başlayacak karşılaşmada Ozan Ergün düdük çalacak. 33 maçta 24 galibiyeti, 6 beraberliği, 3 mağlubiyeti var Fenerbahçe'nin ve tabii şampiyonluk yolunda artık Galatasaray'a 1 puan yettiği için ligi ikinci tamamlayacak, onu vurgulayalım. Bu maçta da Eyüpspor maçında 4 eksiği var. Maximin ve Mert Hakan sakatlık ve hastalık nedeniyle yok. Amrabat ve İsmail de cezalı. İsmail Yüksek. Fred, Djiku, İrfan Can Kahveci eğer sarı kart görürlerse bu maçta Hatay maçında oynayamayacaklar. Zaten kimin oynayıp kimin oynamayacağını da kimse bilmiyor. Bakalım bu hafta masaya atıldığında kimler masanın üstünde kalacak, kimler yere düşecek onu göreceğiz. Evet, böyle başlayalım dedik. Şimdi şöyle bir durum söz konusu, yönetime doğru geçeceğim. Fenerbahçe basketbolda Galatasaray'ı farklı yendi 94-70 ama salonda istifa sesleri vardı. Yani yönetim istifa sesleri vardı. Bir yandan da şunu da söyleyelim, muhalefet, yani seçim isteyen muhalefet de çalışmalarını sürdürüyor. Şu ana kadar toplanan imza sayısının 5000'i geçtiği söyleniyor ve 8000 bir ay içerisinde oluşur deniyor. Tabii şimdi bu noktada herkesin kafası karışık. Yani acaba bu 8000 yeter mi? 5000 yetiyor mu? 60.000 üyenin kaçta kaçı gelecek gibi cümleleri kullanabiliriz. Gelin ben bu konuda çok kısaca kafanızı karıştırmayacak şekilde genel kurul oluşumunu söyleyeyim sizlere. Genel kurul toplantıları hakkında madde 20 kulüp tüzüğü şöyle söylüyor. Genel kurul toplantılarına katılma hakkına sahip üyelerin 5'te 1'iyle bu imzalar geçerli oluyor. Katılma hakkına sahip olan. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu hak katılma hakkına sahip olduğunu nereden bileceğiz? Sicil kurulu ortaya koyacak bunu. Sicil kurulu bu imzalara bakacak. Aslında imza atmak için de bazı özellikler var. Mesela kimliğinizle ve noterce tasdik edilmiş imzanızla imza atabiliyorsunuz. Sonra da bunlar sicil kuruluna gidecek. Katılım hakkı olup olmadığı incelenecek. Yani bu kişilerin hani atıyorlar ya imza, acaba aidatlarını yatırdılar mı ya da yatıracaklar mı? Bu imzalar geçerli kabul edilecek mi? Tarihlerde sıkıntı olacak mı? Şöyle söyleyelim, en az 15 gün önce, yani şimdi Eylül ayı deniyor ya, Eylül'den önce toplanamaz. En az 15 gün önce sicil kurulu listesini alıp sicil kurulundan çağrı yapabiliyor yönetim. Ve birinci toplantıda çoğunluk sağlanamazsa ikinci toplantı 7 ila 60 gün arasında olabiliyor. Dikkatinizi çekerim, 7 ila 60 gün arasında ikinci toplantıya gidilebilir. Ve her yıl Eylül ayında seçimli genel kurul olursa da Mayıs ayında mali, sportif ve idari bir toplantı gerçekleşiyor söyleyebiliriz. Yani özeti şu, şu anda bu imzaların bir kere geçerliliğinin ne olduğuna bakmamız lazım. Yani bu kişilerin genel kurula katılma haklarına sahip olup olmadığına bakmamız lazım. Noterce imzaların atılması lazım. Gidip bir yerde, yani ben tüzüğe göre söylüyorum. Ve isterse yönetim 15 gün önceden ilan etmek suretiyle de bu seçimi gerçekleştirebilir diyelim. Bu seçimle ilgili maddeye kafanızı karıştırmadan umarım çabucak özetlemişimdir. Bir kenara bırakalım. Şimdi şöyle devam edelim. Bir kere Cengiz Ünder'le ilgili bir haber var. Cengiz Ünder'in bonservisini almak istiyor diye biliyorsunuz MLS'te Los Angeles'ta oynuyor. 7,5 milyon euro güncel piyasa değeri var ama satın alma opsiyonu 25 milyon dolar. 13 maç 2 gol 3 asistle oynadı ve Fenerbahçe'den indirim bekleyeceklermiş ve bence hemen o indirimi yapıp göndermek lazım. Çünkü olmadı, tutmadı. Cengiz'i ben çok beğenirdim ama tutmadı. Bu gerçeği söylemek lazım. Hemen oradan şuraya doğru geçelim. Bir Emre Belözoğlu haberimiz var. Onu sizlerle paylaşalım. Galiba Hull City'nin teknik direktörü olacak Acun Ilıcalı ona teklifte bulundu. Bunu özellikle söyleyelim. Ve Jonathan David'le ilgili de haberler olumsuz. Şöyle ki, ama bitmiş bir şey yok. Inter'in oyuncuya talip olduğu ve 5 milyon euro maaş ödemesi yapmaya da razı olduğu bilgisi geldi. La Gazzetta dello Sport haberi. Bu arada tabii Mourinho'yu unutmuş değilim. Tabii Mourinho zaten kendisini unutturmaz. Onun öyle bir özelliği var. Şimdi Mourinho'ya 35 milyon euroluk bir servet önerdiler. Bir kere onu söyleyelim. Suudi Arabistan'dan Neom takımından geldi bu servet.
Suudi Arabistan'a gitmek ister mi yoksa daha çekişmeli bir ligde, çekişmeli bir ortamda mı olmak ister? Ama bu noktada şu haber de geldi. Portekiz milli takımı ona 5 milyon euro teklif ediyor. Yani yıllık olarak. O da şöyle bir şey, 15 biliyorsunuz. Onunu da Fenerbahçe kulübünden alırım. Böylece de bu işi devam edebilirim. Yani böylece hiçbir zararım olmaz diye düşündüğünü söyleyelim. Ama bunu bile yapar mı ondan emin değilim. Çünkü o ayrıldığı her yerde son kuruşuna kadar tazminatı alır. Yani buradan 15'i alır, gider 5'te Portekiz milli takımından alır. Unutmayalım, sözleşmesine de hep şöyle bir madde koyduruyor. Yani bu burada aldığı para bir başka yerde çalışmaya başladığında oradan aldığı paradan düşülür vesaire gibi şeyleri yok. Doğrudan doğruya siz parayı veriyorsunuz. Mourinho ile ilgili gerçekten de sıkıntılı bir süreç olduğunu söyleyelim. Adaylıkla ilgili biliyorsunuz bazı adaylar vardı. Salı gününü beklememiz lazım. Aziz Yıldırım'ın yakın çevresi aday olabileceğini söylüyor. Hatta salı günü bir toplantı yaparak açıklama yapacağı söyleniyor ki bir de şunu da söyleyelim, Ali Koç'un da aslında bu haberin sızmasından mutsuz olduğu, Eylül ayında yapılacak olan genel kurulun sızmasından mutsuz olduğunu da hemen ekleyelim. Bunu bir hani tırnak içerisinde hani genelde öyle söyleniyor, baskın seçim deniyor ya, öyle bir şey yapalım istemişti Eylül ayında ama şimdi görüntü bu daha kısa sürede, hatta muhalefet 45 gün içerisinde istiyor. Hemen Fulham'ın bir teklifi var Yusuf En-Nesyri'ye. 27 yaşındaki oyuncu için şöyle söyleyebiliriz, yani 25 milyon euro civarında bir rakama razılar ama Fenerbahçe buna razı olur mu onu net olarak bilmiyoruz. Güncelde de 24 milyon euroluk bir güncel piyasa değeri olduğunu da hemen ekleyelim isterseniz. Devam edelim. Ansu Fati'yi ki dönem dönem oluyor, Fenerbahçe'ye önerdiler. Çünkü gönderilecekler listesinde Barça'nın. Ben olacağını düşünmüyorum. Sadece önerildiği için söylüyorum. Ve şunu da hemen söyleyelim. Sol bek konusunda da Fenerbahçe'nin Brighton'ın da talip olması sonrasında Cuibano'ya teklifini biraz daha yükseltecek. Çünkü 7 milyon euroya hayır demişti Botafogo 22 yaşındaki sol bek için. Çünkü şöyle bir olay daha var. Filip Kostic konusunda bir gelişme var. Filip Kostic'i de Beşiktaş'a önerdiler. Tabii ki menajerler bu konuda çalışıyorlar. Biz de bazen bunları söyleyince siz de olmuş bitmiş gibi kabul ediyorsunuz. Menajer para kazanacak. Yani buradan olmayacak, oradan kazanacak. Dolayısıyla Önerdiğini hemen söyleyelim. Böyle bir gelişmeden bahsedelim. Lincoln Henrique'nin Fenerbahçe'ye döneceğini Hull City'den hemen kendisinin açıkladığını da vurgulayalım. Ve gelelim asıl transferdeki bomba iddialara. Leon Goretzka Bild'e göre Fenerbahçe yolunda. Bu haberi size ilk ben vermiştim zaten, hatırlayacaksınız. Gerçekten de Leon Goretzka'nın Bayern Münih ile bağının koptuğunu ve ayrılmak üzere olduğunu daha önce de vurgulamıştım. Şimdi Leon Goretzka gelirse müthiş bir transfer olur, onu söyleyelim. İkinci gerçekten önemli isim Emiliano Martinez Aston Villa'ya gözyaşlarıyla veda etti. Şimdi Fenerbahçe'nin iki tane rakibi var. Biliyorsunuz Livakovic'i gönderip onu almak istiyor. Suudi Arabistan ve MLS Ligi onu transfer etmek isteyen ligler ama Avrupa'da kalmayı ön planda tutuyor. Sky Sport yorumcuları da Tottenham maçıydı yanılmıyorsam gözyaşlarıyla stat'tan ayrılmasını artık bu bir veda dediler. Acaba bu veda Fenerbahçe'nin yolunu açacak mı? Ona da bakacağız. Son bir haber olarak da yani bir iddia bu. İbrahima Sissoko zaman zaman bu iddia gündeme geliyor. 27 yaşındaki Malili oyuncunun 1.93 boyunda Afrika basınında gündem oldu. Bir ön libero, Bochumlu bir ön libero ve stoper oynayabiliyor. African Foot haberine göre 5 takım istiyor ve bu takımlar arasında Fenerbahçe'de var. 33 maç 2 gol 1 asistle oynadı. 2026'ya kadar sözleşmesi var. 6 milyon euro da güncel piyasa değeri olduğunu söyleyelim. Bu arada tabii ki Emiliano Martinez'le ilgili şu cümleyi de kullanmamız lazım. Aston Villa'ya veda eden ikinci oyuncu olacak ya da başka bir bakış açısıyla Fenerbahçe'de birleşecekler. Kiminle? Diego Carlos'la. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.